Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Sadece
Şimdi Talha'ya doğru gidiyorum ben. Yarım kalan raidimizi atacağız.
bu MP5 Silencer'ı denedim de. Baya güzel sıkıyor ha.
Ses hiç yok biliyor musun? Pi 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 diye sadece.
Hiç sekmiyor biliyor musun bu arada?
İnşallah değiştirmezler ya. <laughs> Bizim için çok rahat oldu.
Dolan merdiveni şöyle. Bak kolay.
Al bakayım.
Abi 12 kaldı ne?
Ne bileyim, çektim öyle. TC aldın mı sen buranın?
Hmm.
Ne çıktı TC'den?
Göremiyoruz onu.
Onu nasıl alırız? İçeri yatak atamıyor musun?
Yok. Ama dur atarım ya. Bekle.
İçeri yatak at. Orada da o.
Ama kumaş yok.
Var mı başka PM?
Evden alıp geleceğim abi. Sen bekle burada.
Evet arkadaşlar, Talha oraya yatak attı. Doğduğunu bekledik. TC'den çıkanlar bunlarmış yani. Çok da bir şey yokmuş. Var mı daha? Varmış. Güzel. Güzel. Daha var mı lan? İyi, iyi, iyi. Yok mu da? Ha? Arttır, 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 arttır. Ha. Lan alamadım laptopu. Bitti mi? Onlar da çöp enle. Tamam. Bana TP'lenebilirsin Talha'cığım. Et de kalsın oğlum, bir işe yaramaz zaten. 3 tane eti de atmayı ver yani.
Ya
<laughs> At bandajı da aldım hadi. Kazmayı almayayım, onları yeter. <laughs> Bu adamın hiç mi lootu yok ya? Şurada loot odası galiba. Burası değil.
yok abi. Uçağa gideyim.
Seviye 3'ü alabiliriz istiyorsan.
Yani bilmiyorum.
Da ne yapacağız? Öbür eve atabiliriz karlıktaki.
Dur bekle. O şey kapı buraya çıkıyor abi şu metale.
Tamam, anladım. Loot varsa ha burada vardır tane. Şurada.
Kapıyı kapat abi.
Aynen. Loot varsa burada vardır. Bunlar mı?
Aynen o metale çıkıyor. Bura o metale çıkıyor.
Şura?
Bilmiyorum ya buraya atıyorum abi.
At. Ölme de abo.
Abi çık çık abi çık.
Ölme lan. Ne patlamadı. Daha 320 canı var. 320. Haritada belli miyiz? Belliyiz. Her an gelebilirler.
180 canı kaldı oğlum ya. PM ne yok mu?
Yok abi de alıp geleceğim ben.
Ölme ha. İstersen ben home çekeyim, eve gideyim.
Hayır, gerek yok.
Üstüm dolu çünkü, boşaltayım geleyim.
Ya da öyle yap abi.
Odundur, kükürttür ne var? 11. Sen burada 6 dakika şey yemişik. Raid zone.
Evet.
Hadi beraber gidelim o zaman. Ölürsek de şansa kadere. Ne yaptın lan? Çıkamayayım, çıkamayayım, çıkamayayım. Aradan giremeyeyim. Giremeyeyim aradan.
Abi ya. Abi dur.
Ona gerek yok. Zaten çıkılıyor. Şuraya mı çıkmayı istiyorsun? Oraya at bir üçgen şuraya.
Dur dur bekle.
Heh.
Tamam.
Böyle at bakayım. Heh, yetki aldık. Bir de burada eşkü kapı var ha. Şuraya eşkü kapı. Bura böyle gidiyor. Böyle dolanıyor. Burası bu. Tamam. Sıkıntı yok.
Sen kal abi burada.
Üstümde ol lan.
Ya da sen de gel abi.
Ben senden daha doluyum şu anda yani.
Ben dolu da değilim abi. Abi var ya Rust bildiğim bambaşka bir oyun oldu ya.
Daha bir güzelleşti bence. Sen nasıl düşünün bilmem ama bence daha bir güzel oldu.
Vallahi ben eski Rust YouTuber'larını özlerim.
Hı hı.
Ee,
Çünkü eski spreyle bayağı bir zordu ya.
Hı. Aynen abi, dışarıya ben silah çıkarmaya korkuyordum ya.
Ha oğlum. Ha baba. He. Bayağı burada çıkmış la Talha.
Hı. HQ çıktıydı abi.
Allah.
HQ koydun mu?
Eko'yu sana attım ya.
Hı. O kadar mı çıktıydı ne?
Abi bana at dedin. 100 tane mi ne Eko çıkmış idi. Ne yapıyorsun oğlum? Allah Allah. Nasıl bağırıyor benim oğlan, duyuyor musun? Azdı azdı kudurdu. Adoş doğum yapmayaydı getirirdin bir. Öpüşürlerdi, sevişirlerdi, bir de çocukları olurdu. Biz de akraba olurduk.
Hı.
Yani.
Gelin verdi bize gelin falan derdi.
Badoş, Badoş. Başlık parası istemezdin ha Badoş'a.
Serdim abi, niye istemez?
Adam başlık parası ister mi ha Badoş'a?
İstemez mi?
Daha yeni doğum yaptı diyor. Allah Allah.
Pasaport ne için vereceğiz değil mi?
Başkasından doğurdu, bizim oğlandan değil.
Gel abi gidelim.
<laughs> Badoş kedi arkadaşlar, kedi kedi. Anlamayanlar varsa bunlar ne konuşuyor la diyorsa. Kedi yani. Benim oğlan da kedi.
Hırsız.
Bazen öyle anlamayanlar var biliyor musun Talya? Hani ne konuşuyor lan bunlar?
He.
Hı? Ne diyor lan bunlar falan.
Arkadaşlar hırsız Mehmet abinin kedisi. Badem benim kedim.
Yani benim kedinin adı hırsız. Öteberleri çalıyor, anahtarı neyi kaçırıyor.
Abi istiyorsan sana kedi vereyim bak ha, daha yavru var bende.
Yok lan, ne yapayım ben? Kedi kedi üstüne mi yatayım?
Bir iki tane daha.
Aa, burada da malzeme varmış ya Talha.
Ha, var. Tamir malzemesi işte abi. Kırılırsa diye.
Burada set de var, silah da var. Her şey var. Hımıgılığıyla mı sıkıyorsun lan? Hımıgılığıyla. Aa, dur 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 dur. Oha. Alıyorum. Şöyle silahlar milahlar. Hımıgılı hımıgılı yar yar yar. Dur oğlum, önce ben bakayım, çekmeme. Lan lan lan.
Biraz PM çektim ona söyleyeyim.
Tamam. Çekmem, bakayım millet görsün. 6 PM var oğlum. Burada.
Ondan biraz daha fazlası.
Ben komponentları çekiyorum şöyle.
Tamam, tamam. Tamam, ben de çekiyorum.
Sen de silahları falan çek. Tamam.
Tamam.
Bu ne? Yarı oto var. Aldım. Tezgahları almıyorum. İhtiyacımız yok. Silahları alayım bari. 5 tane hızlı roket var, onu aldım. SMG ne var? Al onları da lazım olur. SMG'ler niye yere atıyor oğlum? Silah silahtır ya. Yani artık SMG'ler de artık silah. Biliyorsun değil mi? <laughs> SMG'ler de kral silah artık. Bütün loot'u buraya saklamış adam ya.
Evet. Aslında ilk başta buraya raid atacaktık. Yani hiç oraya gitmedik.
Yani. Buradaki kutuları alıyor mu?
Dursun abi onu bir dahaki gelişimiz alalım.
Metal yayını alıyorum yine de. Öyle. Tamam, mermiyle MP5 falan bulursun. Burada senin yatak var. Bizim eve raid gelirse buradan doğar. Halledersin. Adamlara sıkarsın yani. Geliyor musun? Hımıgılı hımıgılı yar yar yar. Hımıgılı hımıgılı. Hımıgılıyla PM atmak çok güzel olmuş biliyor musun? M249'a kıyamıyorduk biz. Hala biri sıkıyor.
Biraz sıksın bir şey olmaz.
Sıktı sıktı. Silencer vurdu. Hani attı yani. Beni vuramadı ama. Attı. Evimizi öğrendiler.
MCG mi diyorsun abi?
Tamam.
Çağırsak ya gene.
Hı?
Çağırsak ya gene.
Gelmez ki. O alaya girdi oğlum o. O alaya giren adam bir daha tutup buradan getirebilmen öyle kolay olsaydı. Öyle kolay değil.
Diyorsun.
O alaya girmiş bir adam. Şu sandıklara bir düzen getirmek lazım ya. Atılacak şeyleri atmak lazım.
Güzel. Şu anda bol bol silahımız var. Şu evlerden başla. Şu adayı temizleyek. Sağ kalırsak akşama da adaya yeri yapak. Gidek mi?
Evet.
Ya şöyle adım attıkça silah nasıl sallanıyor arkadaşlar, görüyor musunuz?
Hmm.
Adam var. Ama çıplak. Tek tek sıkıyorum ben. <laughs> Mermi atmaya değmez ki adamı. Boş.
O ben şöyle hımını mıgıyla bir taradım şöyle.
Mıgmılı.
İçim bir böyle hoş oldu nasıl?
Ali adam var lan, bot mu? Bot galiba, bot bot. Bot bot.
Bokmuş ya.
20 mermi ne tez bitiyorlar. Ama radyasyon yiyoruz ha, haberin olsun.
Biliyorum biliyorum abi. O yüzden azmat aldım onu.
MP5 çıktı lan. MP5 mi oynasam acaba ya?
Ya, oyna abi. Fark etmez. Ne oynuyordun ki sen?
Aa, tamsın.
MP5 oynuyorum bu işte. Dur ya şu kanları gizliyi kapatacağım abi ya. Kullanıcı arayüzü. Kontroller. Ekran. Abi nereden yapıyorduk onu?
Ölüyorum, ölüyorum şu anda, dur. Göremiyorum bunu. Bembeyaz oluyor oğlum, gizleyemiyorsun ki. Sansür, sansür he.
Ayarlara gel. Kanları gizli kapat şeye açık.
Kanları göster, açık mı olsun?
Aynen.
Tamam.
Alo.
Alo, hoş geldin la.
Ne yap? Hoş buldum abi. Ne yapıyorsunuz?
Ha, takılıyoruz daha. Birazdan raidlere başlayacağız. Geliyor mu?
Ne yapmadınız mı?
Hı?
Hadi lan MCG gel lan.
Raid atmadınız mı? Yani normalde gelecektim de.
Ne atmadık ya?
Şey yaptık. Şey yaptım. Herkes dedi bir yerde kendi hesabımıza atalım dedi.
Hı.
Ben tamam tamam dedim.
Ha?
Bir de kendi hesabımıza atacağız. Az önce bir arkadaş buluşalım. Kendi hesabımıza dedim. Kendi hesapla da bir kere atıp geleceğim.
Hı, tamam, sen at gel.
Ha.
Biz buradayız.
Tamam abi. Şey diyecektim.
Hı.
Herhangi bir başka gelişme oldu mu?
Yo, öbür evi işte raidini biz tamamladık.
He, ne çıktı?
Hiç bir şey ya.
Yani çok da bir şey çıkmadı.
100 gem falan çıktı.
Sandık falan yok muydu evde?
Ha?
Sandık falan yok muydu evde?
Talha düşmek üzereyim, Talha düşmek üzereyim. Araya sıkıştım.
Abi bana doğru mu yapıyor?
Evet.
Geldim abi.
Tamam bak baka girmişim de nereden sıkıyorlar la bana?
Ben falan.
Hı?
Öldü öldü.
Araya sıkıştım, baklandım.
Sandık falan çıktı mı evden?
Çok çıktı çıktı bir şeyler çıktı yani.
Ha?
Hı, iyi o zaman.
Biraz şey çıktı.
Çok olmasa da eşku meşku bir şeyler çıktı yani.
<laughs> Hı.
İyi.
Aynen. PC'nin oraya adam zemin attı diye.
Aha.
Ona ben şey yapıp çıktım işte. Oraya yatak attım.
Hı hı.
Öyle yani. Oraya yatak attım öldü amca.
Aynen.
Ben o, yine Evet, MP5 dümdüz atıyor.
MP5 çok kolay olmuş ya. Vallahi.
MP5. Hepsi.
MP5 ile korkma abi, dal herkese.
Aynen öyle zaten. Ben MP5 çok güzel.
Vallahi bak.
Mermi atsana bana.
Ne istiyorsun?
O şey mermisi 556.
AK de basit. Öyle olduğuna bakma.
Al tane. APM de var.
Fena.
Ya öyle de işte.
AK'ye biraz çalışmak lazım yine de.
Aynen.
El aşinası olsun diye. Hani oğlum hiç sandık çıkmadı lan.
İleride çıkıyor abi. Bizim bademin yavru. Lan badem nerede?
Bot var önünde.
Badem gitmiş ya. Nereye gittiyse.
28 PM çıktı lan. Adam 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 bu. Bot mu adam mı?
Hemen adam niye diyor?
38 daha şey çıktı. Bot mu adam mı abicim? Bize sıkmıyor ama bak.
Abi sen şu lootları gel al gidelim.
Neredesin?
Yani yere düştü lootlar. Al buradayım buradayım.
Alamıyorum ki. Roket al bak alabiliyorsan. Hadi gidiyoruz mu?
Hadi gidelim.
Nereden?
EQ kask var abi şurada alacaksan.
Nerede lan?
Dipte bak dipte.
Ne atabilirim?
Mesela.
Teneke kaskı atarım, eşkuyu alırım.
İyi. Hadi gidelim.
Evet. Gene iyi loot kaldırdık ya. Ama dışarıya pusmuş olabilirler ha, sesi duyup Talya.
Abi setini giy. Setini giy hakikaten.
Doğru evet.
Burada at gelmiş abi. At burada değiller. Burada bot öldürmüşler.
Önünde adam var. Önünde adam var.
Abi düştüm ya.
Çok yedi. Düşmedi ama. Düştü düştü düştü.
Ya ta nerede doğdum arkadaş?
Çabuk dal ya.
Nerede doğdum geliyorum abi.
Loot'um burada da adamı öldüreceğim ben.
Adam öldü mü?
Adamı indirdim. Güzel yol loot'u yapmış.
Ya var ya bir anda önüme çıkınca.
Ben eve doğru geliyorum. Senin loot duruyor orada. Hemen git al. Hemen. O tarafa yanlış gidiyorsun. Şöyle yukarı doğru git. Hı.
Böyle gideceğim abi.
Benim de mermim bitmiş. Valla son anda indirmişim yani.
Bulamıyorum ki öldüğüm yeri. Abi
Mermi olsa şart diye geleceğim yanına da.
Abi adam öldürdü beni ya. Ağlayacağım ya. Abi beni gelip alman lazım.
Alırım abiciğim. Yaşarsam. Mermi almamış ki evde.
Abi adam kaçıyor ya.
Bunlar. Gene aynı herif mi öldürdü acaba seni?
Bilmiyorum abi ya. Adamı Riaroto'yla vurdum ya. Ölmedi.
Ne tarafa gidiyor acaba adam?
Bakayım kalktım şansa bana.
Seni görüyorum da adamı göremiyorum şu anda. Loot'unu alabildin mi? Buradaydı senin loot'un.
Düştüm abi. Adam beni lootladı kaçıyordu en son. Zıpla bir abi. Zıplıyor mu?
Hı.
Dur bekle zıplama.
Ben şu an seni görüyorum, arkandayım.
Abi tepede adam.
Hangi tepede? Ha orada. Gördüm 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 gördüm.
350.
Hadi gidelim ona doğru.
Ben yakınım adama şu an.
Bakayım şu anda. Alırsın. Helal lan.
Bu abi bu.
Aldın ha?
Aynen.
Yatağane olabilir burada. <laughs>
Ben öldürdüm onu da.
Loot'unu aldın mı her şeyini?
Aldım aldım.
Güzel.
Atmamıştır da eve bırakıp gelmiştir büyük ihtimal.
Abi evi buraya yakın değil ki o zaman.
Sen öldüğün nokta tam buralarda bir yerdeydi yani.
Ben biliyor musun?
Mığla.
Bir de benim MP5 de yok abi. MP5 de vardı bende.
O zaman aldı gitti oğlum onları. Aa, burada bir ceset var. Kimin cesedi ama? John denen adamla ama yok. Hiçbir şey yok. Talya burada.
Dur bir öldüğüm yer şura. Adam var abi. Öldü.
Nerede lan adam? Aynı adam galiba.
O adam o adam.
Aynı. Tabanca mabanca almış gelmiş büyük ihtimal. Neyse, tabancası yok. Home çekip eve bırakmıştır Talya. Benim tahminim. Home çekti eve bıraktı. Sonuna geri geldi. Sen bütün eşyalarını alabildin mi? Alamamışsındır. Yani o home çekmiştir. Evi bu tarafta bir yerde o zaman. Talya gidek mi? Baskın basak mı?
Onun evi de burada bir yerde. Yani neyse gidelim bir MP5 bir humanımızı yani.
Bir hımıgılı ne la? Bir hımıgılı ne? Canın sağ olsun kardeşim. Buralara bir çeki düzen veririz biz arkadaşlar da. Ne zaman bilmiyorum. Dibine ne pusuyorsa dedim etrafa. Tabancayla pusmuş şiş şiş. Sen beni mi alacağını sanıyorsun la?
Ne? Mine.
He? Bıyık mıyık da takmış pistol.
Tamam.
Aldım. Aynı göbel la.
Gel gel burada.
La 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 geldi. Talya dikkat et.
Öldün mü?
Yok ölmedim. Nerede lan bu adamın evi? Yatak mı atmış bu desem?
Sen Revos'unu aldın mı?
Aldım Revo'yu aldım. Revo bende. Ama başka yerden geldi o.
Buldum abi.
Başka mı? Aynı göbel.
Buraya bu. Buraya bu.
Başka bu.
Dur bir o adamın ismine bakacağım abi.
O John. Öbürü.
Aynı klan abi, aynı klan.
Aynı klan mı?
Aynen. Adamlar aynı klandan.
Ha, bunlar bizi raidlemeye kafaya koymuş o zaman. Bunlar ne? Buralarda bir yerde.
Ama gerçekten abi OP bir silah bu şey.
Ama kla.
Aynen buna buff gelir bu.
Getirmeseler keşke ya.
Allah abi. Benim yapabileceğim.
M249 da eskiden öyle değil miydi?
Abi ne yapıyorsun ya?
Tepeye çıkıyor. Ne yapıyor görüküyor?
Bunlar nerede acaba?
Çok da seri geliyorlar bizim evin oraya. Ya yatakları var. Aa şura olmasın la evleri tabii. Tahta kapılı. Eşku yer. Aa şura. Yeni yapmışlar bak denize. Aa şurası.
Aa evet abi bak oranın kapısı kırıktı.
Hı hı.
Abi git evden çabuk PM getir. PM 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 PM.
256 değil de az alayım. 128 yeter mi?
Tamam.
Şey diyorum, sen kanları gösteri kapattın mı abi?
Kanlar açık da beyazlaşması kapalı galiba. Tam anlamadım. Orada olduğuna emin misin ama?
Abi bura kırıktı ben burayı gördüm.
Ben de kırık olarak hatırlıyorum da o yüzden dedim yani. Sen dur, sen dur.
Abi buraya gelsene ne oldu ya?
Bakayım.
Peki.
Hiçbir şey yok. Ha, komponentleri var.
Tamam 2 saniye süren raid.
Aynen. <laughs> Kapat bir detay ya. Hımıgılın buradaymış bak. Bizim bastığımız hımıgılı.
Ha, bak.
İyi, bu ev bizim oldu ev. Kapat hemen. Attın mı?
Attım ya.
Tamam. Yetkiyi sıfırla.
Fırladım.
Tamamdır. Buraya bize yatak da atabiliriz ha. TC'de ne var? İyi iyi. Kısa günün kârı.
Abi 120 PM'le girdik yani.
Allah 12 PM de beleş çıktı buradan canım.
Daha hımını mı aldım abi. Bakayım susturucusunun bile bir canı var abi. Aynı benim hımınım.
John'u temizledik. Evet. Çok hızlı bir raid'ti arkadaşlar. Hemen home çekelim hemen. Evet, şu itemleri atalım. Lazer HQ istiyor da alayım ben lazeri. Aa, daha TC'deki şeyler var götürebileceğimiz. Burada yine alayım. Alamıyorum. Eti yerim.
Ben alırım.
Yatak atsana bana. Buraya. İyi olur. Terminator gibi duruyorsun Talya'cığım. Fotoğrafını alırım ha böyle. Şurada dur bana doğru. Şuna bakın arkadaşlar. Terminator, Terminator. Dur Talya, sana fotoğraf atarım. Şöyle çekeyim de. Tamam. Buraya da mı gireceksin? Oğlum üstümüzde olurlar. Aç gözlü seni. Kısa günün kârı. <laughs>
Kapı kapı kapı.
Hemen bir kapı bas. MP5 yarı oto. Yarı oto gövdesi. Güzel güzel. Yetkiyi sıfırladın mı?
Hmm.
Güzel arkadaşlar. Hiltimiz yoktu. Hilti de bulduk. Yani buradan gelir alırız. PM var la şunda tane. Alırsın. Kükürt hurda bunları çek üstüne. Ben de alabildiğim her şeyi alayım şöyle. Yani. Deriyi meriyi çek. HMGL. Daha değişik bir isim koyamazlar mıymış ya? HMGLM miydi? Bir şeydi adı. <laughs> Kapının önüne pusmuş olabilirler Talya. Sakin. Yok.
Yok abi.
Komponentleri şöyle bir çekeyim.
Abi şeyler burada var. HQ'lar.
Tamir için mi?
Hı hı.
Hı hı. Tamam. Sadece şeyleri almamız lazım. Komponentler alarak aşağı inerek.
Ben sana vermeyi unuttum o yatağı ya.
Gayet
Şeydeki yatağı.
olsun, sıkıntı yok.
Abi bir de var ya buna skin getirseler ne güzel olur var ya.
Mıgıllı ama.
He.
Mıgıllı. <laughs> Getirirler ya büyük ihtimal.
Alırım abi, direkt alırım abi ya bir tane. Çirkin olmazsa yani.
Hı hı. O kadar mı hoşuna gitti lan?
Bir de var ya. He.
Allah Allah.
Emperetin falan getirirlerse alırım yani.
Temiziz. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Lütfen abone olmayı, beğeni atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Yeni bölümle sizlerle birlikte olacağız.